Evet, öncelikle Çanakkale şehitlerimizi ve geçmiş tüm şehitlerimizi, gazilerimizi saygıyla analım. O bizim destanımız. Sonra coşkuyla kutladığımız Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız var. Çocuklarımız dualarını eksik etmeyecekler, atalarına, bu topraklara armağan edenlere. Duayı eksik etmeyecekler ve bilinçli bir nesil yetişecek. Niçin bu şekilde başladım diyorum. Geçtiğimiz hafta içerisinde bir algı operasyonu oluştu. Bu sahanın içerisinde de 23 Nisan kutlamalarını yapabilecek çapta, yaşta çocuklar mücadele ediyor. Siz bu çocukların emeği üzerinden kalkıyorsunuz, bir kumpas hareketi oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar, bizim mazimiz temiz. 1 lira, 1 kuruş, 1 gol, 1 puan. Allah bana yaşatacaksa haram zıkkım olsun dedim. Geldiğim andan itibaren aynı şeyi söylüyorum. Bu emek bu kadar basit çalınmaz. Çalınmamalı. Çalınmamalı. Allah bana yaşatacaksa yaşatmasın. Ayıptır ya. Bu çocuklar alın teri döküyor, alın teri. Siz kalkıyorsunuz, o diyorsunuz, bu diyorsunuz. Yazık günah değil mi? Arkadaşlar bir kez daha söylüyorum. Kişi kendinden bilir işi. Bu çocukların üzerine, bizim üzerimize kahpece plan yapmasınlar. Biz şampiyonluk kaybedebiliriz, olmayabiliriz. Olacağız da onlara inat olacağız. İlk defa söylüyorum bunu. Yazsınlar, altını çizsinler. Ama bu çocuklar üzerinden plan yapmasınlar. Bizim üzerimizden yapmasınlar. Kendileri biliyorsa o işleri onlara yakışır. Yapıyorlar da. Helali hoş olsun onlara. Ama çok yakıştırıyorum. Hepinize saygı sunuyorum. İyi akşamlar.